Evet, ben de seviyorum. Aa,
Sadece yorgun olduğu için uyuyabilirsin dedik.
tabii ki sadece yorgun olduğu için.
Evet, başka bir nedeni yok.
Biz ne yapalım? Biz de ikimiz gel kapışalım. Ben başkasını almak istemiyordum zaten. Sabahtan
Abim yalnız kalmasın diye alıyorduk.
O kapatmış mı yayını? Ne yapmış?
Hala yayın yapıyor mu?
Yok, kapatmış. O uyumuştur bile.
<laughs> Olabilir.
Benim 14 winim varmış ha, giderse üzülürüm.
Af.
Senle de konuşamadık ya sabahtan beri. Birileri geldi saçma saçma.
Abim bir de bak alıyorsun bari düzgün kişileri al.
Değil mi?
Abim üzülmedi bu arada. Çok mutluydu kapattığı için.
<laughs> Çok mutluydu. Sana da diyor ya 5 dakika yapacaksın Damla diyor. Allah Allah.
Yarın bu arada YouTube çekimimiz var.
Mı?
Tuvallam yazdı şimdi. Bilmiyorum ya bizim kanala ya da Tuvallamların kanalına yine.
He. Ne, nasıl bir video? He, şey şimdi söyle.
Bilmiyorum.
Söyle.
Yayından sonra Tuvallam'la konuşurum.
Bizim o dörtlü buluşmanın part 2'si gelmesi lazım ya, değil mi?
Buluşuruz arkadaşlar yine dörtlü, siz isteyin yeter ki.
Furkan korkuyor arkadaşlar. Furkan korkuyor.
Ne alaka?
Videonun bak her yerinde uğraşır mı bir insan ya? Videonun her yerinde.
Bir şey diyeceğim ama hiçbir oyuncağa binmedin ya, sadece biz bindik.
Oyuncak işte, ben bilmem oyuncaklara. Bilmeyiz oyuncaklara.
Bir de arkadaşlar boşu boşuna çok linçliyorsunuz ya.
He, o muhabbetteki mi?
Evet.
Sorma ya.
Açıklama yaptım zaten.
Biliyorum biliyorum, ben de dedim seninle ilgili açıklamayı zaten. Damla destekçiniz arkadaşlar diyeyim, siz anlayın.
Arkadaşlar bu arada ben herkes <laughs> tek Furkan değil bu arada herkesi zorbalıyorum. Yani bir kişiye gelip
Ama bak sen mesela bir insanı bu kadar zorbalıyorsan bu seviyede, beni bu seviyede zorbalıyorsun.
tamam hani gelip sadece konuştum diye şey yapmış olmuyorum, yürümüş olmuyorum. Çok yanlış anlaşılıyor.
Çok.
Evet, öyle bir şey olamaz.
Ne alaka?
Ne alaka?
Chatime bir şey yazıyorlar da ne alaka?
Ne yazıyorlar?
Boşver. Köpek de ne avladı?
Arkadaşlar çekim yarın büyük ihtimal çekersek 2 gün sonra yayınlanır.
En sevdiğim YouTuber Tuğba ablam. <laughs> Başkası.
Wow. Sen ne zaman başlıyorsun YouTube'a bakayım?
Belki yarın bizim videomuzu çekerler. Yani yarın başlayabiliriz.
Bir anda. Başlayın ya.
Başlayacağım. Seni de YouTuber yapacağım.
Beni, beni de mi yapacaksın? Yap bakalım. Oluruz. Senin yüzün kıpkırmızı ha. <laughs> Yanaklar.
Evet.
Yaklaşsana bir ekrana. Şöyle gel, benim gibi gel. Düz gel. <laughs> Suratıma. <laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar bu arada benim soyulmaya başladı. <laughs> Omuzum falan çok acıyor. Sana böyle olmuş muydu?
Ben uyuyamadım ilk gece, bir şey diyeyim mi sana? Ateşim ateşim çıktı, çok kötü oldum.
Ben 2 gün, 3 gün boyunca hiç uyuyamadım. Sonra bir anda geçmeye başladı ama çok kötü soyuluyor şu anda. Benim yüzüm de soyulmaya başladı bu arada.
Çok ağrıdı değil mi ilk gün?
İlk 4 gün ya da bir hafta.
4 gün mü?
Evet.
O yüz soyulması kötü ya.
Yüz soyulması çok kötü. Ama omuzlarım falan da çok fazla soyuluyor.
O kırmızı efektin gidecek şimdi. Yüz soyulunca kırmızı efekt var ya bu şeyde. Güneşte yanınca çıkan.
Çok kötü ya.
O soyulma süreci de kötü. Yanığın soyulma süreci. Of.
Bir de ben çok kötü yandım.
Sen herhalde benim gibi güneşte uyuyakaldın.
Çok kötü yandım. Irmak teşekkür ederim.
Bak sana artık kafana çekiç gelmiyor, gördün mü? <laughs> Bu sabah yayından.
Sabah durup dururken bir de kafama çekiç yedim ya.
Ben ona bir alo çektim. Uyku düzenin nasıl şu an senin?
Arkadaşlar ne alaka? Ne?
Uyku düzeni.
Ne çok kötü ne çok iyi ya. Uykum geldiği zaman uyuyorum.
He.
Mesela yayını kapatır kapatmaz. Büyük ihtimalle işten sonra uyurum herhalde bir daha.
Uyuyacağım mı? Arkadaşlar Allah Allah. Ne diyorsunuz ya?
Ne yazıyorlar?
Hadi bir tane daha PK atalım.
Ne yazıyorlar Furkan?
Damla. Şey yazıyorlar. Damla damla damla. <laughs>
Ciddiyle ne yazıyorlar?
Şey yazıyorlar. Erkeklerin ortak yönü oluşu. <laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar erkeklerin ortak yönü olamaz mı lütfen?
Olabilir. Olabilir.
Olabilir.
Olabilir.
Kadir'i al diyorlar. Kadir yayın mı açmış?
Yok, Kadir açamıyor. Banı var Kadir'in.
<laughs> Niye ban yedi?
Yedi öyle <laughs> bilmiyorum kalıcı. 2030'a kadar yedi. Neye gülüyorsun sen gene öyle?
Kadir'e güldüm. <laughs> Yazık ya.
Kadir çok makara ya. Kadir'in videosunu gördün mü sen? Kadir de bir video attı.
Hangi?
En sonki.
Görmedim.
Bilmem en sonkiydi herhalde.
Görmedim. Bu arada Kadir açıkladı mı?
Neye?
Tokayı. <laughs>
Ha yok, açıklanmadı hala.
Hala saçına mı takıyor?
Hala açıklığa kavuşmadı Damla.
Ah be arkadaşlar.
Kimse bir şey açıklamıyor zaten ya. Herkes saklıyor vallahi, anlamadım.
Gerçekten.
Herkes her şeyi saklıyor be.
Arkadaşlar saçımı boyatmadım. Saçım açıldı.
Doğruyu söyle. O ne deniyor ona da bir sprey vardı. Güneşte şey yapınca, sprey sıkınca saçın açılıyordu. Ne çiçeği bir şey çiçeği diyorlar.
Sprey arkadaşlar, sprey saçım aşırı yıpranır benim.
Evet.
Sprey tamam.
Açıcı. Papatya suyu ya, papatya suyu.
Hayır. Ay Allah korusun.
Abla papatya suyu yapmış arkadaşlar.
Arkadaşlar hayır. Saçıma bir şey uygulamadım gerçekten.
<laughs> Sana papatyalar, bana mermiler değer.
Bir de papatya suyunu benim kuzenim kullandı, tamam mı? Saçı turuncu oldu.
He. Ne diyorsun ya? Ben de bir kere kullanmıştım onu biliyor musun küçükken?
Turuncu oldu. Ay çok kötü arkadaşlar. Bu arada benim tavsiyem saçınıza sprey falan uygulamayın ya da asla boyatmayın. Doğal renginiz çok güzel. Saçınız yıpranıyor.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Bence Damla'nın bu saçı iyi. Bana ne diyor? Yok koyu yapacağım, şey yapacağım. Ya yapma diyorum, iyi işte.
Saçım arkadaşlar deniz suyu yüzünden bayağı bir açıldı. O yüzden çok kötü duruyor.
Yok, bence güzel. Arkadaşlar güzel diyenler bire bassın. Bir yazsın, tamam mı? Eğer
Ya saçım bence bana koyu kumral daha güzel gidiyor.
direkt bir yazın arkadaşlar siz.
Şu an saçım bak açık kumral.
Bir yazın. Bence kumral yani iyi.
Koyu kumral daha güzel gidiyor. Bana açık yakışmıyor.
Senin chatine de bir yazıyorlar mı?
Sen ne demiştin ki? Bir güzel, iki kötü mü?
Yani şu an şey kötü olma şansı yok. Güzel. Şey dedim işte.
Ya bence koyu kumral daha güzel.
Açık kumralı ise bir yazın dedim. Bir yazıyor.
Zaten bir hafta sonra normal rengine döner. Güneş yüzünden böyle oldu.
5 yazıyor, 2 yazıyor. <laughs> 11. Sen de.
Ne bu?
Ne ne?
Bu hareket neydi az önce?
Böyle mi?
He.
Şeylerimi yanağıma dokundum.
Yanıyor mu yanağın?
Sıcak.
Sıcak mı? Ahmet'ten ses var mı orada odada?
<laughs> Yok, uyudu galiba.
Uyudu. İyi söylenmeden uyudu bu sefer.
Abla kalp.
Abla kalp. Ama Haktan'ın o videosu güzelmiş, son videosu.
Son videosu evet. <laughs> Ben de çok beğendim.
Onu ben de bir arkadaşıma yaparım yani.
Nida çok tatlı ya.
Ne?
Damla Nida çok tatlı.
Hak'tan çok tatlı.
En çok Damla Nida çok tatlı.
Hak'tan da tatlı çok.
Damla Nida daha çok tatlı.
Hak'tan da çok çok tatlı. <laughs> Yakışıklı. Karizmatik.
<laughs> Damla Nida güzel ve çok tatlı bir kız.
Ne yaptım ya? Gene ne oha yazıyorsunuz? Ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Böyle yapacağım artık Damla.
<laughs>
Yanağım yanıyor. Hayır, yanağım yanıyor.
Arkadaşlar tatil daha bilmiyorum. Tatil bu arada ne oldu?
Tatil, ben bir İstanbul'a döneyim, ayarlayacağım. <laughs> Herkes benden bir şey bekliyor şu an.
Bilmiyorum ben arkadaşlar.
Benim aklımda bir plan var da anlatacağım sana. Yayından sonra yazacağım, hatta anlatacağım sana direkt.
Tamam.
Sana ne yazıyorlar şu an?
Oha.
Bana da oha yazıyorlar ya.
Arkadaşlar ne alaka? Oha niye?
Tam ohanın nedenini yazın bir.
Oha, sadece oha. Bilerekten yazıyorlar bence.
Böyle olacağım şimdi.
Arkadaşlar neden oha yazıyorsunuz? Kolyelerimi İzmir'den aldım arkadaşlar.
Kolyelerim İzmir'den arkadaşlar. Ona göre yani İzmir'den aldım arkadaşlar kolyelerimi.
<laughs>
Bak şu an var ya herkes oha yazıyor.
Neden oha diyorsunuz? Yazıyorlar bir de. Arkadaşlar neden oha diyorsunuz gerçekten?
Ee,
Efendim?
Şarjı versene.
Arda şarjım 5.
Sende mi?
Bende. Annemin şarjını alabilirsin. Gel istersen yayına selam ver.
Kim?
Arda.
Aha benim favım. Ne haber?
İyiyim Furkan abi, senden ne haber?
İyiyim ben de. Özledim seni he.
Ben de özledim.
Arda niye öyle konuşuyor? <laughs>
Arda niye öyle konuşuyor? Arda benim favım.
Arda utandı.
Arda utandı, evet utanmazdı normalde.
Normalde utangaç değil bu arada arkadaşlar. Furkan da biliyor.
Utangaç
Beni çok iyi biliyor.
Ha,
bir anda geldim hani utandı.
tamam hadi git.
Favori abin kim?
Nasıl Furkan abi?
İyi, favori abin kim?
Sensin.
Benim de favori kardeşim sensin.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Senden daha fazla seviyorum seni, abimden daha fazla seviyorum. Bak sana
Harbi mi?
yemin ederim.
Ahmet duymasın lan bunu.
<laughs> Abim duyacak ki bunu.
Uyuyor uyuyor. Hadi görüşürüz Furkan abi.
Uyuyormuş.
Uyutmuşuz abiyi.
Yerim doğru haberin olsun.
Bir daha söyle. Bir daha.
Bu söylediklerim doğru.
Sana buradan çok kalp Arda.
Söylediklerim de. Bunu sesli de söyleyebilirim.
Arda sana buradan çok kalp kardeşim. <laughs>
Ben de Furkan abi. Hadi görüşürüz Furkan abi.
Bay bay.
Size de selam olsun. Hadi Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz Furkan abi. Bay bay.
Şevşenko.
<laughs> Şefrenko. Hadi bay bay.
Hatırladın mı Şevşenko muhabbetini?
Hatırladım.
Hatırladım.
<laughs>
Irmak teşekkür ederim.
Şeye gitmiştiler ya etkinliğe. Şevşenko! Bağırıyordu.
Sadece Şevşenko'yu çekti ya. Bir de arkadan bağırıyor Şevşenko.
He. Lan yeter, koltuğu sırtlayacağım şimdi ne?
Şevşenko'yu burada ilk defa Arda'dan duydum.
Damla.
Ne?
Hazır mısın?
Neye?
Damla hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Hadi cezalı PK atalım bir tane son.
Cezalı. Bilmiyorum ya.
Ufak cezalı.
Tamam hadi. Çok büyük bir ceza vermek yok.
Okey misin? Çok büyük bir ceza yok. Ufak.
Tamam hadi.
Hadi gel. Ufak cezalı sana.
Ne?
Ufak ceza. Arkadaşlar kazandırın, hadi kazandırın.
Arkadaşlar biz kazanalım. Furkan sürekli kazanıyor zaten.
Bir dakika dur bir.
Arkadaşlar hadi hadi biz kazanalım. Biz beni kazandırın. Hadi arkadaşlar.
Ha ne dedin? Hmm. Oo, malı. 16 bin giderse de üzülürüm ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz beni kaybettirmeyin.
Arkadaşlar
Kazandırın. Tıklayın. Herkes tıklasın ekrana.
beni kazandırın. Çift tıklayın.
Damla'ya ceza vereceğim. Ne vereyim sizce?
Arkadaşlar ben size Furkan'a ne istiyorsanız onu vereceğim.
Ben de size göre hareket edeceğim. Siz ne derseniz o.
Arkadaşlar yalan atıyor, kendisi söylüyor.
Yo doğru ben. Ben chatime ne yazarlarsa o.
Arkadaşlar ben de <laughs> kaybediyorum.
Bugün yine bayağı video atmışsın gördüm. Videolarını izledim.
Bugün mü?
<laughs> He.
Bugün bayağı çektim ya. İşte.
Evet bugün bayağı aktif. He ne oldu ki kalp yapınca ne oluyor?
Ay bugün Gülsüm'le neler neler yaşadık ya.
Kalp yaptığınız için oha diyorlar dedi. Kalp yaptık. Ne var bunda?
Arkadaşlar kalp yapın dediniz. Kalp yaptık.
He.
Ha ama tamam.
Doğru. Çok fazla çok farkı açmamız lazım seni.
Arkadaşlar cidden niye?
Kolyelerin şeyine bakayım bir kolyelerine.
Çok karışık ya. Bak D harfi var burada.
Burada da D harfi var biliyor musun?
Birbirine girmiş.
Bak.
Gerçekten D harfi. Bu da deniz kabuklu bir şey. Bu da şöyle bir şey. Çok karışık ya aman.
Takı işlerini seviyorsun ama sen.
Evet.
Ucundan da.
Yani. Yani.
Yani <laughs> Damla bence ben yeneceğim ya.
Belli olmaz belki. Daha 2 dakika var.
Arkadaşlar hadi 3000 kişi bir çift tıklasın ben yeneceğim.
Arkadaşlar hadi biz kazanalım. Ay düşüyor.
Zor zor. Zor.
Arkadaşlar bakın zor diyor.
Zor zor.
Zor değil bu arada.
Bir ihtimal daha var. Oo ne atarsanız 3 katı arkadaşlar. 30 saniye boyunca ne atarsanız 3 katı. Herkes yapıştırsın. Ne atarsanız 3 katı. Arkadaşlar yapıştırın ekrana. Ne var ne yok atın şu an.
Arkadaşlar biz siz yap dediniz, biz yap yaptık.
10 saniye. Onu kim attı görmedim bu arada da. Fark sağlam açıldı bu arada. Fark uçtu.
Hmm.
Arkadaşlar yok, onu yapamam.
Sana parçam kimden olacak biliyor musun? Sanatçı ismini vereyim. Yaşar'dan olacak.
Hmm.
Çünkü en sevdiğin sanatçı olduğu için
En sevdiğim sanatçılardan biri, evet.
ondan olur yani.
Neredeyse tüm şarkısını ezbere biliyorum. Şarkılarını.
Hepsinde TikTok atıyorsun zaten <laughs> sürekli.
<laughs> Sıra sıra hepsiyle.
Direkt harbi hesabına bir giriyorsun, direkt onlar yani.
Arkadaşlar onu yapamam ki.
Yaşar güzel şarkıları var yani.
Güzel şarkıları var.
Ne yazıyorlar biliyor musun?
Evet.
Şey şarkısını yazıyorlar. Bir tane şarkısı vardı ya. Benim sürekli söylediğim Kumralım şarkısı, onu yazıyorlar. Güzel parça o da.
Kumralım ayrı güzel.
O evet, o ayrı bir güzel.
Arkadaşlar susun. <laughs> Yapamam, yok.
O Damla, şimdi sana ceza vereceğim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?